Turizm yatak kapasitemizin bir kısmını kaybettik maalesef. Ama özellikle yaz döneminin başından itibaren o depremden hemen sonrasında azalan turistik hareket yeniden artmaya başladı. Özellikle tabii bizim çok kıymetli kültürel miraslarımız var. Nemrut Dağı Milli Parkı biliyorsunuz çok ilgi gören bir alan. Yabancı turistlerin de çok ilgi gösterdiği bir alan. Oraya oranın da merkezi etkisiyle beraber çok ciddi bir turistik hareket yılın ikinci yarısıyla beraber başladı. Fena olmayan bir şekilde de yılı kapattık. Bu sene içinde çok daha umutlu bakıyoruz. Turizm açısından önemli bir şehir Adıyaman. Bu şehrin bu değerini muhafaza etmek, korumak ve mümkünse de geliştirmek en temel amaçlarımızdan bir tanesi. Özellikle bizim turizm anlamında esas aldığımız önemli rakamlardan bir tanesi Nemrut Dağı Ören Yeri'nin ziyaretçi sayısıdır. Standart olarak 200 binin üzerine çıkar, 250 binin üzerine çıkar bu ziyaretçi sayısı normal senelerde. Bu yılda yılın ikinci yarısında özellikle hızlı bir artışla beraber 150 bin civarını buldu. Bu da bizim için aslında yavaş de olsa bir toparlanmanın başladığının göstergesi.
Karadeniz'den dolaşıp buraya geldik. Şu an ortamdaki manzara çok güzel. Kış mevsiminde kesinlikle gelinmesi gerekiyor. Şimdi yazın, ilkbahar, sonbaharda ayrı bir güzelliği var, evet. Ama şu an kış bir kardan bir örtü, kardan bir gelinlik gibi. Zorlu bir yolculuk yaptık. Karların içinden geldik. Biz tabii ki manzaraya bakıp öyle yürüdük. Manzarada fotoğraflar çektik. Çünkü etrafta çok güzel görüntüler var.
Karadeniz'den Doğu Anadolu'ya doğru araçla geze geze geldik. Burası da görmemiz gereken yerlerden bir yer olduğu için mutlaka gelmek istedik. Gayet de güzel yani gelinmesi gerekiyor tabii ki de.
Ziyaret amaçlı geldim. Nemrut'u kışın da görmek istedim. Zorlu bir yol oldu ama iyi oldu, değdi. Güzel bir yermiş. Tavsiye ederiz.